Bodrum TÜRSAB Bölge Temsil Kurulu Başkanı Yüksel Aslan'la, benim sevgili dostumla beraberiz. Turizm üzerine güzel bir söyleşide bulunacağız kendisiyle. Yüksel'cim selam, merhaba.
Merhaba, günaydın.
Ben biliyorsun en son soracağım, en başa sorarım. Çünkü şimdi <laughs> bazıları diyecek ki ya diyecek bu 7 Ekim'de seçim var, TÜRSAB'ın seçimi. Ne alaka bu röportaj? Ben hemen baştan sorayım. 7 Ekim Salı günü yapılacak olan TÜRSAB seçimlerinde sen başkan adayı mısın?
Öncelikle teşekkür ederim. Yok, ben TÜRSAB Bölge Temsil Kurulu Başkan adayı değilim. Olmamamın sebebi 3 dönem acentalarımız tarafından seçildim. Layıkıyla yapmaya çalıştığıma inanıyorum. Ki hala olmamı isteyen arkadaşlar oldu ama ben daha önce de söz vermiştim. Bir sonraki dönem yeni arkadaşlar devam etsin. Bence yeni arkadaşların devam etmesi ve gençlere biraz imkan tanımak lazım. Yoksa biz sürekli burada oturduğumuz sürece yeni vizyonlar, yeni fikirler, yeni düşünceler oluşmaz diye düşünüyorum. Her zaman TÜRSAB'la beraber çalışmaya devam edelim. Çünkü bu bizim meslek birliğimiz. Kim seçilirse seçilsin her zaman fedakarca yanlarında olmaya çalışırım. Ama dediğim gibi 3 dönem bence yeterli.
Yani baştan söyleyeyim de TÜRSAB'la falan bir alakası yok bu söyleşinin.
Evet.
<laughs> Peki soracağım şimdi. Ekim başına geldik. Bir turizm sezonu geçirdik. Benim konuştuğum turizmciler, esnaf, işte restorancı, eğlence merkezi sahibi, barcı bu sene çok kötü bir yıl geçirdiğini söyledi. Sen, ben çok iyi biliyorum, daha önce de yapmış olduğumuz konuşmalarda matematik üzerine çok konuşuyorsun. Elinde hep böyle sayılar, rakamlar olur. <laughs> Bir değerlendirsene nasıl geçti 2025 sezonu?
Yani klasik her yerde konuşuluyor şimdi bu sezon başları Mayıs, Haziran, hatta Temmuz'un belli bir kısmı sancılı geçti. Belirli sayılara ulaşamadı. Şu anda baktığımız zaman elimizde veriler olarak Eylül sonuna kadar geldiğimizde yabancı turiste, hava yoluyla gelen yabancı turiste bir %5'lik düşüş var. %11 gibi de deniz yoluyla gelen var. Karayoluyla ilgili gelen ve özellikle iç pazarla ilgili elimizde tam bir veri yok ama onun biraz daha iyi olduğunu düşünüyorum geçen seneye göre. Bir de tabii ki sayılara şöyle artık Bodrum turizmi açısından bakamıyoruz. Yani Bodrum Havaalanı'na gelen her turist Bodrum'u tercih etmiyor. Başka bölgelere de gidiyor. Dolayısıyla sayısal olarak da düşüş var. Yabancı turistte bir düşüş var. Bu sayılara bakarsak çok iyi gitmedi ama ben şöyle bir şey de görüyorum. Ağustos ve Eylül ayında bu sayılar biraz toparladı.
Ağustos, Eylül.
Evet, Yok.
Temmuz, Ağustos değil.
Ağustos ve Eylül, özellikle Eylül ayı Ve sarı yaz dediğimiz işte döneme girdiğimiz andan itibaren de orada biraz daha çok bilinçli bilen, Bodrum'un da keyfini çıkaran turist sayısında artış oluyor.
İlginç bir bilgi.
Bu yabancı daha çok ağırlıkta orada.
Yerli yabancı farkı var mı? Daha çok değil mi? Evet.
Yerli biraz daha çok okullar açıldığı için, işte insanlar çocuklarını okullara götürdüğü için veya büyük şehirlere yazlıkçıların geri dönmesiyle sayının biraz düştüğünü görüyoruz ama yabancıda biraz daha artış var bu dönemde. Bunu neye bağlarız? Çok fazla sebepleri var. Şimdi burada uzun uzun anlatmak istemem ama bence bu sayısal düşüşleri veya bunların sebeplerini turizmle ilgili, hatta bu şehirle ilgili sivil toplum kuruluşlarının bir arada oturup bunu değerlendirmesi lazım. Kimse bunu bir tek ben bilirimle tespit edip buna bir çözüm bulamaz. Ama bir araya gelip oturulduğunda sıkıntının ne olduğunu açıkça ifade edip tespit edersek ve çözümleri de beraber üretirsek bence bu toparlanabilir bir şey, bir kayıp değil. Çünkü Bodrum'un ismi gerçekten bir marka, marka bir şehir ama ivmesi artık burun aşağı doğru düşmüş sayısal anlamda. Bunu düzeltmek için de birlikte çalışmak lazım. Siyaseten yıpratılabilecek bir şehir değil bence. Yani bu siyasi tartışmalara sen yaptın, ben yaptım, o yapmadı, bu yapmadı gibi kuru tartışmalara girilmemesi lazım. Hep birlikte buna çözüm üretmek lazım.
Biraz subliminal mesajlar hissediyorum burada. <laughs> Arada. Ama yani hep söylediğimiz şey, yani Bodrum siyaset üstü bir yapı. Ne olursa olsun siyaset üstü bir yapı.
Evet.
Ya sen siyaset yaptığında da zaten hep ne dedin? Ben siyaset falan yapmıyorum arkadaş dedim.
Evet.
Yani ben Bodrum'un turizmi beni ilgilendiriyor dedim.
Kesinlikle.
<laughs> Yani aslında herkesin de bu kafada olması gerekiyor.
Evet.
Yani bu kadar basit. Bodrum'un kurtuluşu bu. Ya notlarımı alıyorum şimdi. Bir Altın Mozole ödül törenimiz var biliyorsun. Önümüzdeki günlerde düzenlenecek. Ödüller verilecek çeşitli kategorilerde. İlginç bir etkinlik olacak. Ne düşünüyorsun bununla ilgili?
Ya ben biraz keskin dilliyim. Şimdi sen öyle sorular soruyorsun ama söylemesem de olmaz. Fikir olarak her şey yolunda gitmiş olsa evet, güzel bir düşünce. Özellikle altın mozele olması mana olarak, konsept olarak bir Bodrum geleneği güzel bir şey.
Bir Bodrum değeri.
Ama sayıların bu kadar kötü gitti, turizmin böyle kötü gitti, şehirde bir sürü sıkıntıların yaşandığı dönemde gidip de bizim birbirimize ödül vermemiz bana çok tuhaf geliyor açıkçası. Yani şimdi ben ödül alsam veya başkası ödül alsa neyin ödülünü aldık yani? Turizm kötü gitti diyoruz. Esnaf işte kötü gitti diyor.
Hı.
Herkes işte çok memnun değil bu işlerden. Şimdi bu dönemde anladığım kadarıyla Bodrum Tanıtma Vakfı öncülüğünde yapılıyor bu.
Hı.
Şimdi bu vakıftaki arkadaşlar, yani eleştireceğim kusura bakmasınlar da, Visit Bodrum diye bir proje vardı. Bir tane web sitesini yapamadılar. Çıkmışız birbirimize ödül veriyoruz.
Ama yani Visit Bodrum'un da yapılmama sebeplerini de biz biraz biliyoruz da.
Tamam yani ama işte mesela en son duyduğumuz konu yani sen Bodrum'un Tanıtma Vakfı olarak Bodrum'u tanıtmak amacıyla kurulmuşsun.
Yani
Eğer her şey çok iyi gitmiş olsa, her sene rekor üstüne rekor yapmış olsak, işte sayılar iyi olsa, herkes çok mutlu olsa bu bence çok anlamlı olur bunları birbirimize vermemiz. Ama yani şu anda hepimiz birbirimizi kandırmaya gerek yok birbirimizi. Yani biz hepimiz neler yaşandığını, sezonda işte neler olduğunu, özellikle siz haberciler daha iyi biliyorsunuz. Ben her haber sitesini açtığımda hangisi olduğu fark etmeksizin 10 tane haber varsa 8 tane olumsuz haber var Bodrum hakkında. İşte trafiktir, sudur vesairedir, şudur budur. Ve sadece orada insanların evet iyi niyetle düşünülmüş bir ödül töreni olabilir belki bu veya ne amaçla yapıldı onu bilmiyorum. Yönetim kurulu karar vermiştir veya kim karar verdiyse ama bana garip geliyor açıkçası.
Şimdi ya bu aslında iş hayatında da böyledir. Bütün hayatımız boyunca da böyledir. Yani bir şey yaparsak bir nedeni olmalı, değil mi?
Evet.
Yani bir amacımızın olması gerekir.
Evet.
Ben mesela şunu soracağım sana. Yani madem bu kadar keskin sordun. Şimdi Altın Mozole'nin sence amacı ne olabilir? Bodrum'u tanıtmak mı? Bodrum'u daha iyi bir yere getirmek mi?
Eğer bu ödülleri Bodrum turizmiyle iş yapan, yurt dışında, başka şehirlerde Bodrum'u besleyen, turistik olarak da kişilere vermiş olsak veya kurumlara vermiş olsak ben buna evet derim. Ama benim anladığım kadarıyla hani garip böyle bir WhatsApp'tan falan zaten dönüyor bunlar, bu işler. Bilgilendirmeler. İşte birilerine aday gösteriyorsun, öbürüne bu ödüller veriliyor. İşte belli alanlarda var bunlar anladığım kadarıyla. İşte gastronomi vesaire incelediğimde. Evet yapılabilir bunların hepsi söylüyorum ama bizde her şey tip top yolunda gidiyordur. O zaman yaparız bunu.
Anladım. Önce bir her şeyi yoluna koyalım.
Ama evet yani bizim bir sürü sorunumuz var.
Ondan sonra oturup konuşalım.
Siz şimdi sokaktaki insanlar hangi siyasi partiye bağlı olursa olsun, hangi ideolojide olursa olsun sıkıntısı var şu anda. Ne var işte su akmıyor diyor birisi, birisi bilmem trafik var diyor, şu diyor, bu diyor falan. Bunlar bizim realitelerimiz. Realitelerimizi görmeden birbirimize ödül vermemiz bence biraz anlamsız kalıyor. Biraz daha Bodrum'u anlamlandıralım, turizmini de anlamlı hale getirelim. Bir de yapmamız gereken tanıtım vakfı olarak asli görevlerimizi yaparsak sonra birbirimize ödül verelim. Hatta bizi besleyen veya işte turizmimizi besleyen veya ödül şehri markalaştırması için yoğun çalışmalar yapan insanlara ödüller vermek gerekir. Yani işte örnek veriyorum Erman Aras isim olarak veriyorum şu anda. Niye? Çünkü katkısı çok büyük yani.
Bodrum'a çok ciddi katkısı var tabii.
Kişi ödüle layık mı? Bana göre onursal bir ödüle layık kişi. Ama işler kötü gidiyorken bunları yapmanın çok manalı olduğuna inanmıyorum.
O zaman önümüzdeki yıllarda Bodrum'un sorunlarını en hızlı kim çözüyor onun ödülünü Bu olabilir bence, güzel bir fikir.
Ha evet. <laughs> Bence evet.
<laughs> Bunu düzenleyelim. Şimdi tabii bu, yani hep söylediğim şey bu. Yani bir amacımızın olması gerekiyor ve bu amacı da doğru anlatmak gerekiyor. Anladığım kadarıyla bir duayen turizmci olarak bu altın mozolinin Bodrum'un tanıtımı adına çok da faydalı bir durum olmadığını düşünüyorsun sen. Bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz. Belki de değişik bir şey çıkacak.
Ha.
Şimdi arz talep dengesi diyorum ama konuyu şöyle açacağım. Bu sene işler kötü giderken ben hep şunu gözlemledim. Ya bir caddede yürüyorum. Caddenin bir tarafında bir balık restoranı var. Onun hemen yanında başka bir balık restoranı daha var. Onun iki dükkan sonrasında bir balık restoranı daha var. Gümüşlük'ten falan bahsetmiyorum. Orası tabii ki yani bu işin bir uç noktası. Ama yani hiç alakasız yerlerde aynı konseptte çalışan esnaf, bir tanesi doluyken bir tanesi boş. Boş olan kana alıyor ve sıkıntılar devam ediyor. Ama bakıyorum yani biz her yıl bundan çok da fazla ders almadan çok fazla bu anlamda işletmelere ruhsat da veriyoruz, iş yeri açma izni de veriyoruz. Bu sence bir tezat oluşturmuyor mu?
Yani bence şöyle oluşturuyor. Şimdi işini çok iyi yapan ve Bodrum'da markalaşmış olan bir sürü mekanlar var. Bodrum'da dendiği zaman işte eğlence deniyor. Eğlence mekanları var. Belli isimler vermek istemiyorum şimdi. Gastronomisiyle yer edinmiş. Geldiğinde mutlaka gidip orada bir balık yerim denen bazı restoranlar var kişiler hakkında. Bunları tenzih ediyorum. Bunlar yıllardır Bodrum'a yatırım yapmışlar ve yıllardır burayı Bodrum yapan kişiler ve değerlerdir. Ama bunun dışında ha bu yapıyor, ben yapmışken geleyim ben de açayım bir tane, ben de açayım bir tane yan yana dendiği zaman bu Bodrum'un zenginliği değil, rekabeti de getirmiyor beraberinde. Çünkü sayısal anlamda büyüyemediğimiz sürece mekansal anlamda büyüdüğümüz zaman bu işini iyi yapanlara da zarar veriyor bence. O yüzden yine Bodrum'un şehrin sahipleri bunu düşünmesi gerekiyor. Tabii ki işte ruhsat başvurusu yaptı, ne yapayım vatandaşa ruhsat vermeyeyim mi diyecektir kişiler ama ne olacak? Sonsuz herkese ruhsat verdiğimiz zaman var olan esnafımızı da korumuyoruz.
Ama bir planlama yapmak şart.
Bir planlamanın yapılması gerekli. Dolayısıyla sayısal anlamda büyümüyoruz. Konaklama sektöründe büyümüyoruz. Yatak sayısı olarak da daha önce konuşmuştuk bunu seninle de, sayısal anlamda da düşüyoruz. Gelen turistten medet umuyor bu mekanlar, buraları açıyorlar. Yerli olarak sadece burada yaşayan insanlar yeterli değil buna. Dolayısıyla söylüyorum ya, hani az önce de söyledim, bu şehrin sahipleri, sivil toplum kuruluşlarının başındaki insanlar, sadece turizmciler değil, herkes bir arada oturup bunu değerlendirip buna göre hareket etmesi lazım. Yoksa başka Bodrum yok. Yani istesek bile bu saatten sonra kuramayız böyle bir şehir.
Bir şey soracağım. Şimdi ben Yunan adalarına çok sık gidip gelen birisiyim. Sen şimdi söylerken benim dikkatimi çekti. Mesela Hep böyle fiyatların orada düşük olduğunu, Türkiye'ye göre, bize göre, Bodrum'a göre daha düşük olduğunu, işte çok uygun fiyata deniz ürünleri yenebildiğini falan söyler hep insanlar ki öyle gerçekten. Ama şuna dikkat ettim ben. Mesela alakasız yerde arka arkaya balık restoranları yok Yunan adalarında.
Evet.
Doğru mu bilmiyorum. Yani o zaman şimdi ben şöyle bir düşünce içerisindeyim.
Evet öyle.
Yani sen mesela bir caddeye hiç alakasız bir yerde bir caddeye 7 tane 8 tane balık restoranı dizersen arka arkaya, bu insanlar para kazanmak için o fiyatları mutlaka ki şişirecekler.
Evet.
Çünkü müşteri gelmiyor, talep olmuyor.
Evet.
Şimdi arz talep dengesi işte burada bana göre oluşuyor. Ne düşünüyorsun? Yani bence Yunan adalarıyla bizim Bodrum'daki farklardan bir tanesi de bu olsa gerek.
Aynı şekilde düşünüyorum. İşte bu gereksiz bir fiyat rekabeti oluşturuyor. İşini iyi yapanları da ödüllendirmiyoruz, cezalandırıyoruz. Yani Altın Mozella ödülüne <laughs> geri döneyim. Tekrar aslında insanları, işini iyi yapan insanları ödüllendirmek için de bunun ayrışımının iyi yapılması lazım. Ve her yere de her türlü bence ruhsatın verilmemesi lazım. Ben öyle inanıyorum. Esnafı, var olan esnafı korumak da biraz da buradan geçiyor bence. Çünkü dışarıdan gelen turist bilemez kimin iyi olduğunu, kimin kötü olduğunu vesaire. Tabii ki gelsin insanlar mekan açsın ama ben görüyorum yazın açılan 10 tane mekanın 5 tanesi sezon sonu kapanıyor, gidiyor. Vermiş olduğu zarar sadece kendine değil, buradaki esnafa da zarar verip gitmiş oluyor. Benim için önemli olan o. Tabii ki sayısal anlamda Bodrum büyüdüğünde, daha çok talep olduğunda gelsin insanlar açsın. Özellikle bir sürü marka restoranlar, mekanlar var. Bunların açılması Bodrum'un zenginliğidir bence. Yani Bodrum'daki konaklama ve özellikle gastronomi anlamında olan markalar hiçbir Türkiye'de yani bir ilçede hepsi bir arada yok. Sadece Bodrum'da var. Bu güzel bir şey. Yani aslında bizim markalaşmamızda, marka bir şehir olmamızın büyük bir paydaşı bu insanlar. Ama yetkililerin, hani şehrin sahiplerinin de bunun nabzını bence iyi tutması lazım.
Bodrum'un turizm gerçekleri bunlar sevgili izleyiciler. İşte yani hep yazıyoruz, çiziyoruz ya. İşte şu anda en yetkili ağızlardan bir tanesi. Bodrum TÜRSAB Bölge Temsil Kurulu Başkanı, hep karıştırıyorum şunu arkadaşlar.
Temsil.
Yüksel Aslan bize anlattı bunu. Çok teşekkür ediyorum Yüksel Aslan.
Ben çok teşekkür ederim.
Yani bu tip gerçek bilgileri almaya devam etmek zorundayız ki bir takım şeyler artık Bodrum'da farkına varılsın. Biz de o özlediğimiz, istediğimiz Bodrum'a bir an önce kavuşalım.
İnşallah.